İskenderun'da enkaz kaldırma çalışmaları 4 ayda bitecek. İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, ilçede ağır hasarlı 15.482 bağımsız bölümün yıkım ihalesinin yapıldığını, 9 ayrı firma tarafından, 9 ayrı noktada, 4 ay içinde enkazların kaldırılacağını söyledi. Yüzyılın felaketine neden olan Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Hatay'ın İskenderun ilçesinde ağır hasarlı binaların yıkımları sürdürülüyor. Yıkılan ve acil yıkılması gereken binaların, yıkım ve enkaz kaldırma işlemleri tamamlanan kentte İçişleri Bakanlığı ve Çevre Şehircilik Bakanlığı koordinesinde, ağır hasarlı binaların yıkım ve enkaz kaldırma çalışmalarına başlandı. İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, enkaz kaldırma işlemlerinin başladığı bölgeleri gezerek çalışmaları yerinde gördü, yetkililerden bilgiler aldı.
Yaşadığımız büyük deprem felaketinin ardından ilk önce İçişleri ve Çevre Şehircilik Bakanlığımızın koordinesinde yıkılmış ve acil yıkılması gereken binaların yıkım işlemlerini ve enkazlarını kaldırma işlemlerini tamamladık. Akabinde yine iki bakanlığımızın koordinesinde İskenderun'umuzda ağır hasar görmüş binaların yıkılarak kaldırılması işlemlerine başlanıldı. İskenderun'da depremde ağır hasar görmüş 3319 binanın 970 tanesine yapılan tespitler çerçevesinde itirazlar var. Geri kalan 2349 binada 15.482 bağımsız bölümde yaptığımız ihaleler neticesinde yıkım işlemlerine başlamış durumdayız. Bu 15.482 binanın 9 ayrı bölgede 9 ayrı firma tarafından yıkılması işlemlerinin 4 ayda bitirilmesi planlanıyor, hedefleniyor. Bu çerçevede ekiplerimiz sahada Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın gönderdiği ekiplerle, yerelde kaymakamlığımızın, belediyemizin sağlamış olduğu destekle işlemlerin bir düzen içerisinde, kamu düzenini bozmayacak şekilde gerçekleşmesi için gayret gösteriyoruz. Bu amaçla bütün ekiplerimiz de görmüş olduğunuz üzere de sahada çalışmalarına devam ediyor. Orta hasarlı binalarla ilgili Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın vermiş olduğu talimatlar doğrultusunda önümüzdeki günlerde netleşecek talimatlar doğrultusunda vatandaşlarımıza yapacağımız işlemleri bildireceğiz. Vatandaşlarımızın kendi can güvenlikleri açısından enkaz alanlarında ağır hasar görmüş binaların yıkım çalışmaları sırasında ve enkazların kaldırılması çalışmaları sırasında enkaz bölgelerinde yıkım sahalarına girmemelerini özellikle istirham ediyoruz.